FETÖ ele geçiremediği tek stratejik kurum olan MİT'i yedi Şubat iki bin on iki günü hedef aldı. MİT Müsteşarı Hakan Fidan'la birlikte beş MİT görevlisi ifadeye çağrıldı. Soruşturmayı yürüten polis müdürü Ali Fuat Yılmazer, FETÖ'nün emniyete sızdırdığı bir numaralı isim.
Ama ne yazık ki MİT yöneticileri ifadeye gelmediler.
Ergenekon ve Balyoz kumpaslarının da mimarı. Hrant Dink suikastinin planlayıcılarından olduğu tespit edildi, iki bin on beş yılında tutuklandı. Hakan Fidan'ı ifadeye çağıran savcı Sadrettin Sarıkaya, on beş Temmuz'dan sonra saklandığı hücre evinde yakalandı. Hakan Fidan hakkında yakalama kararı çıkartan savcı Muammer Akkaş, Özdemir Sabancı ile Hrant Dink suikastlerine ilişkin soruşturmaları kararttı. on yedi Aralık darbe girişiminin ikinci ayağı olan yirmi beş Aralık'ında savcısıydı. MİT'i hedef alan FETÖ tetikçileri katıldıkları yayınlarda kumpasa destek verdi.
Hesap verilebilir veren bir MİT olsun, eskisi gibi olmasın diye. Artı cemaatin her zaman MİT'e bir şüpheli bakış açısı var.
MİT'in şimdiye kadar hali hazırda yapmış olduğu faaliyetler suç faaliyetleri var.
MİT olayının özü şudur bence. Milli İstihbarat Teşkilatı o dönemde kibir yaptı. Siz kim oluyorsunuz İstanbul savcıları benim adamlarımı çağırıp ifade, ifadeye çağırıyorsunuz. Ya niye çağırmasın?
Sosyal medyada MİT aleyhine kampanya başlatıldı. Örgütün Amiral Gazetesi Zaman algı operasyonunun başını çekti. FETÖ, Hakan Fidan'ı gözaltına aldıktan sonra Erdoğan'ı hedefe koyacaktı. Ancak Erdoğan'ın direnmesiyle FETÖ'nün kumpası başarısızlığa mahkum oldu.
Eğer MİT müsteşarı ifadeyi verseydi ve tutuklansaydı arkasından hedefin kim olduğunu gayet iyi biliyorum.
MİT, milli ve yerli kalırken kumpas kuran isimler ya firar etti ya da tutuklandı.